Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Bugün sizlere harika bir yıldızname hazırladım siz değerli izleyenlerim. Bakalım bugünkü niyetinizde, dileğinizde neler var? Şu an beni izleyen izleyenlerim şöyle bir oturduğu yerde sırtını yaslasın arkadaşlar. Niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerimle, öngörülerimle, e, yıldızname destekli. Bakalım sizleri neler bekliyor. Ee, arkadaşlar olumluları kabul edin, olumsuzları evlerine gönderin. Ee, sonuna kadar izleyin. Bir beğeniyi de bana çok görmezseniz beni mutlu edersiniz. Emeğimin karşılığında almış olurum. Ee, çok fazla e, güzel mesajlarınız geliyor. Hatta çok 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 fazla. Bunun için de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Gönlü güzel, yüreği güzel sizlerli izleyenlerime. Bakalım bugün sizleri neler bekliyor. Şimdi siz değerli izleyenlerim, hanenizde çok minnak bir erkek e, evlada sahip olabilirsiniz ya da bir erkek bebek haberi alabilirsiniz. Hafif böyle e, sarışın gibi e, görünüyor. Çok nasibiyle, bereketiyle gelecek, kısmetiyle gelecek. E, hatta e, böyle küs, kırgın varsa hane içerisinde bu bebeğin gelişiyle bu küslük, kırgınlık bitecek olarak gözüküyor. Ee, şu, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye böyle bir ikilemde kaldığınız bir süreçtesiniz. Ee, bir e, bir şeyin netliğiyle netliğinin arasında gitgelleriniz var. Net olduğundan eminsiniz ama çok da böyle e, dile getiremiyorsunuz, ifade edemiyorsunuz. E, şunu da belirtmek isterim. Çok fazla şüpheler var kafanızda. Çok fazla soru işaretleri var. Özellikle böyle kendinizle baş başa kaldığınızda, düşündüğünüzde ya da e, tam uyuma vaktindeyken böyle bir nedense e, bu soruların fazlalaştığını da belirtmek isterim. E, bu aralar böyle uyku problemi de yaşıyorsunuz. Bir kaygınız var, endişeniz var. E, bu endişeyle de bağlantılı ön yargılarınız var. Biraz böyle e, kendinizi rahat e, bırakmanızı istiyorum. Biraz böyle olayların akışında e, gitmenizi, ilerlemenizi e, rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla gergin oluşunuz, endişe ve kaygı içerisinde olmanız sizin yararınıza olmayacak. Bir ortaklık durumu var. Bu ortaklık durumunda bir mal paylaşımı, bir hakla, hukukla alakalı bir durum söz konusu. Evraklık bir durum var. Bu evrakla alakalı da siz değerli izleyenlerim on bir gün sonra, bu videoyu izledikten on bir gün sonra bununla alakalı haber gelecek siz değerli izleyenlerim. Boşanma aşamasında olan, ilişkisi bitmiş olan, ilişkisinde sarsıntı yaşayan, ilişkisinde belirsizlik yaşayan izleyenlerime de şunu belirtmek istiyorum. Beklemediğiniz bir cevap, beklemediğiniz bir ithamla karşılaşabilirsiniz.
Çok fazla ön yargıyla yaklaşabilirler. Bir durum var, bir konu var. Bu konuyla bağlantılı bir günah keçisi aranıyor. Bu günah keçisi ya size ya da yakınınızdan birine mal edebilirler. Çünkü kendileri bir çıkmazın içine girmiş. Kendiyle beraber o çıkmazın içine sizi ya da sizin sizden bir yakınınızı sürükleyebilir. Çok fazla bu kişilerle muhatap olmayın, telefon trafiğine girmeyin, söz dalaşına girmeyin. Onlar fazlasıyla çamurlaşmışlar. Çamuruna da sizi bu çamurunu size de bulaştırabilirler. Bu durumla bağlantılı da sessiz de kalmanız sizin yararınıza olacak gibi gözüküyor burada. E, Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Duru görü hislerim, öngörülerim ve şekillerden yola çıkarak yorumlar yapıyorum arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Yıldızname e, bazen hani böyle e, kişiye özel bakımlarda ebced değer hesaplanılarak doğum tarihinden e, isim soy isim ile bağlantılı ilerleyerek bakılır ama kolektife bakıldığı zaman genel olarak kapsar. Belki size anlatıyorumdur, belki evladınızı, belki abinizi, ablanızı, kardeşinizi, hanenizden birini. Lütfen dikkatli ve videoları sektirmeden dinleyin ki uyumlanın ve çünkü çok böyle karışık gibi görünse de videonun sonunda netleşmiş bir şekilde benden uzaklaşacaksınız. Sürekli böyle e, Ayetel Kürsü, İhlas, Fatiha okuyan izleyenlerim var ama eksik veya yanlış okuyor. Bu yüzden uyguladığı e, uygulamalarda e, bir netice, bir sonuç alamıyor. E, bunda da bir dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle böyle siz değerli izleyenlerin birliği bir e, tarih var, bir gün öncesi ya da böyle bir yıl öncesi büyük bir sıkıntı yaşamışsınız. E, bu sıkıntıyla ba- bağlantılı da bir e, durum söz konusu olmuş, bir tartışma söz konusu olmuş. E, bu tartışmayı da e, sizin e, biraz daha e, kendinizden emin bir şekilde ilerlemeniz sizi e, bu sıkıntının ortasından çıkaracak arkadaşlar. E, hanenizde düz tabanlı biri var mı? Tabanıyla alakalı, ayağıyla alakalı sıkıntı yaşayan biri var mı arkadaşlar? Eğer ayağıyla ayak bileği, diz kapakları, e, dizleri ağrıyan, şöyle bir dizlerini ovuşturan biri var çünkü burada. Diz kapakları olabilir, ayak bilekleri olabilir ya, ya da bir kaza bela düşebilir, sakatlanabilir. Böyle bir durum söz konusu siz değerli izleyenlerim. Dikkatli olmanızda fayda var. Sizin yararınıza e, bugünkü falımızda dikkat e, cümlesi çok fazla geçiyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Her şeyin önü e, maddiyata dayalı bir kişi var. Yani e, maddiyat o kişi için e, hep ön planda. E, siz de bu yüzden bu kişiyle bir fikir ayrılığı yaşıyorsunuz. E, bu fikir ayrılığınızı Bir şekilde çözeceksiniz siz değerli izleyenlerim ama e, sanki böyle bir yerden bir para gelmesi de gerekiyor. Ha, hanede arabayla bağlantılı bir bir şeyden, böyle bir tünel gibi bir şeyden geçiyor arkadaşlar. Bu tünel gibi şey neyse e, onu da belirtmek isterim ki e, sanki o tünelden geçerken de böyle bir sıkıntı, bir kaos, bir telefon trafiği, bir kargaşa e, durumu hakim gözüküyor. E, bunda böyle e, bununla alakalı biraz canınız sıkılabilir. Bunu da söyledikten sonra içiniz çok fazla sıkılmış arkadaşlar. Özellikle üç gün öncesi büyük bir sıkıntı geçirmişsiniz, yaşamışsınız, gözyaşları var. Lütfen ama lütfen Elem, Neşrah, Leke suresini okuyun. Süresiz okuyun, sınırsız okuyun. Ee, özellikle böyle bir yetmiş, yani yetmişin altına düşmeyin okurken. Ee, sizin yararınıza olan Elem, Neşre ve Leke suresi size çok iyi gelecek. Elem, Neşrah, Leke. Arkadaşlar, şunu da belirtmek istiyorum. Hanenizde böyle yumurta gibi bir şey gördünüz mü? Tam Elem, Neşrah derken böyle bir yumurta yazısını gördüm. Özellikle hanenizde Mehmet, Muhammed ismi olan var mı? Ya böyle bir yumurtaya ya, ya, rastlama, yumurtayla bağlantılı bir şeye denk geldiyseniz arkadaşlar, o yumurta kötü enerji olarak hanenize, kapınıza bırakılmış. Hanede Murat ve Muhammed olan kişiler özellikle dikkat etsin. Böyle hiç anlamamış olabilirsiniz. Dolabınıza da bırakılmış olabilir. Kullandığınız yumurtanın arasına da bırakılmış olabilir. Özellikle hanenizde yapan kişinin ismi Esra arkadaşlar. Esra olarak gözüküyor. Ya da Esra isimli birine de yapılmış olabilir. Ama bir Muhammed ya da Mehmet, Murat isimli bir yakınınız da varsa, isminiz de Esra ise yani geçmiş olsun. Bunun için ilmi bir tedavi alabilirsiniz. Çok fazla nazarınız var, çok kötü, çok fazla kötü enerjiniz var. Çok fazla böyle e, esnemeleriniz, e, gözlerinizi açamamanız, uykunuz var. E, sanki böyle oturduğunuz yerde bir anda böyle üzerinize bir ağırlık çöküyor. Kolunuzu kaldırırken yoruluyorsunuz. Bir hamur yoğururken yoruluyorsunuz. Çok basit bir iş yaparken yoruluyorsunuz. Üzerinizde kötü bir enerji var siz değerli izleyenlerim. E, şunu da belirtmek isterim.
Tarihte vereyim. Özellikle e, üzerinize üç defa yenilenmiş bir e, kötü enerji var. E, biri Eylül ayında yapılmış, biri Mart ayında yapılmış, biri de daha yeni yapılmış arkadaşlar. Mayıs ayı olarak gözüküyor. Yapan kişinin isminin içinde R, Ş, S olabilir, D, E, N harfleri var arkadaşlar. E, bu kişi sizinle uğraşıyor. İsmine, soy ismine bir bakın e, derim. Hep kötü enerji geldi ya. Yorumlamak istemiyorum kötü enerjimizi. Yıldıznamede kalsın. Biz yine önlemlerimizi alalım. Söylemesi bizden, gaybı Rabbimden başka kimse bilemez. Şimdi siz değerli izleyenlerim, ee, özellikle öncesi ve sonrası olan bir süreçten geçmişsiniz. E, bu öncesi ve sonrası olan e, süreçlerde e, aslında tercih edeceğiniz rakam da sizin için dört rakamı diyebilirim. E, çünkü şunu da belirtmek isterim. E, siz e, tek rakamları niyetlerken, dilerken kullanıyor olabilirsiniz ama dört rakamının uğruna inanın, bugünkü enerji bu arkadaşlar. Alın kabul edin. E, bu videoyu hangi zamandan itibaren izliyorsanız, e, eğer böyle bir rakam tercih etmeniz gerekirse ya da böyle rakamlı bir durum gerçekleşirse bunun içinde dört rakamı olsun. Hayatınıza giren e, bayan izleyenlerim, erkek, erkek izleyenlerim, bayan, sizi hep böyle bir e, sıkıntıya sokmuşlar, yarı yolda bırakmışlar. Onlara o kadar çok e, değer vermişsiniz ki, o kadar çok önemsemişsiniz ki e, bu kişiler bu değeri ve bu önemsenmeyi hiçbir şekilde hak etmemişler. E, siz neye el atsanız, eliniz böyle attığınız yerde uyguladığınız işler hep böyle bir kuru, hani neye elimi atsam kuruyor derler ya. E, bir başarıya el atmışsınız olmamış, ilişkiye el atmışsınız olmamış. Hep böyle e, kör talih, kör bahtım demişsiniz, ilerlemişsiniz. Ama hayatınıza sokacağınız kişi e, veya evli olabilirsiniz, konuşamadım, <laughs> olabilirsiniz. Evli olabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınıza alacağınız ya da yeni arkadaş olarak hayatınıza sokacağınız kişiyle bağlantılı şunu belirtmek istiyorum. Size bayağı bir şans getirecek. Hayatınız, e, hayatınıza bakın terse giden başarı, e, güç, ilişki, neye sahip olmak istiyorsanız bunlar hepsi o kişinin sayesinde düzelecek arkadaşlar. Ben de buradan e, bunu böyle totemliyorum. Alıp kabul edebilirsiniz. E, çok güzel bir ay doğacak. E, çok güzel bir yıldız doğacak hanenize. E, çok güzel haberleriniz, çok güzel gelişmeleriniz var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bayan izleyenlerime şunu belirtmek istiyorum. E, gitgelleri çok fazla. Evli olabilir, eşiyle arasındaki sıkıntıyı farklı birine e, anlatmış da olabilir. O kişi böyle akbaba gibi o kişinin e, kişiyi takip ediyor olabilir, o kişiyle e, bağlantılı olabilir. Ama e, şu an için beraber olduğu kişi onun için daha hayırlı arkadaşlar. O kişi e, sanki böyle bir hani e, aklını karıştırıyor olabilir. Bu bayanın gitgeller içinde kalmasına sebep olabilir. E, eşiyle ilgili e, sorunları fırsat bilip e, bu kişi biraz böyle o bayanı kullanabilir. Ama bayan e, bu oyunlara kanmasın. Özellikle böyle iki kişinin arasında kalmasın. Zaten tercih ettiği ile beraber e, kim ona soy ismini verdiyse onunla devam etsin. Diğerleri onu yarı yolda bırakacak arkadaşlar. Bir yarı yolda bırakma durumu var. Özellikle yirmili otuzlu yaşlar arasındaki bayan izleyenlerim, çok fazla böyle bir gitgeliniz var. İlişkinizde de olabilir. Şu an böyle erkek arkadaşınızla tam nişan, e, nişanlanma durumu süreci de olabilir. Ya da evlisinizdir. Böyle gitgelleriniz var. Aklınızı karıştıran iş arkadaşınız ya da bir yakınınız ya da böyle sosyal ortamdan tanıdığınız bir kişi de olabilir. Aklınızı fazlasıyla karıştırıyor ama bu kişi sizinle yolun sonuna kadar gelmeyecek arkadaşlar. Sizi yarı yolda bırakacak. Çünkü bu kişi size bu şekilde davrandığı gibi sizin gibi davrandığı birkaç kişi daha var. Boynuzumuz var. Belki şu an eşinizi bir başka kişiyle aldatıyor da olabilirsiniz ama o kişinin sizi de aldattığı çok bariz ortada. Bu kişinin isminin içinde arkadaşlar A, N, S olabilir, H olabilir, F, T, M olabilir arkadaşlar. Bir de N ile Y harfi duruyor siz değerli izleyenlerim. Bununla bağlantılı olarak bunu belirtmek isterim. Dikkatli olmanızda fayda var. Hayal kırıklığa uğramamanız için. Hepinizi çok seviyorum siz değerli izleyenlerim. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Bugün böyle biraz erkenden atacağım videolarımı. Ama akşam on birden sonra yeni iki tane daha videomuz olacak. Onları da takip edin. Takipte kalın. Biri bu kanala, biri de diğerine. Yani bugün dört tane videomuz hazırlanacak ve sizlere ulaşacak. Umarım beğenirsiniz. Umarım yorumlarda beni yalnız bırakmazsınız. Hoşça kalın canlarım.